Evet sevgili koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 5-11 Şubat arasında sevgili koçları neler bekliyormuş? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Arkadaşlar kılıçların dokuzlusu. Kılıçların dokuzlusu normalde normal şartlarda negatif bir karttır. Yani panik atağı olan arkadaşların birazcık dikkat etmesi gerekebilir veya anksiyete başlangıcı olabilir bazı arkadaşlar için. Fakat ben her zaman ne diyorum arkadaşlar? Her karanlık bir aydınlığa çıkar arkadaşlar. Bakın artık uyanılmış zaten, kalkılmış ve o yüzden de yeni bir döneme de geçiş yapabileceğinizi sembolize eden kartlardan bir tanesidir sevgili koçlar. Aynı zamanda iş konusunda arkadaşlar bu dönem iş konusunda biraz stres yaşayabileceğinizi ve bu strese bağlı olarak birazcık sırt, boyun, baş ağrısı hissedebileceğinizi sembolize eder kılıçların dokuzlusu. Aynı zamanda da ilişki konusunda da arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. İlişkide üçüncü bir kişiyi ama uzun dönem varlığı olan bir kişiyi, yani metresi kaba tabirle sembolize eder. Hadi bakalım ikinci kartımız. Ne dedim arkadaşlar? Her karanlık bir aydınlığa çıkar. Kupaların ikilisi arkadaşlar. Kupaların ikilisi nedir? Şanslı bir ortaklık, duygusal olarak kendini iyi hissetme, sevgi, aşk dolu bir dönem. Sevgili koçlar için buluşma, şanslı buluşma arkadaşlar aynı zamanda ve ortaklık, birleşme, ortaklığı ve birleşmeyi de sembolize eder ve bu dönem eğer tekseniz bir elmanın ikinci yarısı denir. Yani ikinci yarınızı bulabileceğiniz yüksek enerjili bir dönemi sembolize eder sevgili koçlar için. Hadi bakalım son kartımız sevgili koçlar için. Ve sevgili koçlar, kılıçların prensi arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Bu dönem meraklı olacağınız bir dönem, akıl enerjinizin çok fazla yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda da bu dönem eğer arkadaşlar dil öğrenme ile alakalı bir takım planlarınız varsa bu dönem tam zamanı, çünkü dil öğrenme yetinizin had safhada olacağı ve öğrenme becerilerinizin de yüksek olacağı, yani konsantrasyonunuzun da aynı zamanda yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder.
Ve manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olacağı, yani bu dönem eğer birisine bir şey yaptırmak istiyorsanız manipülasyon özelliklerinizin yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Eğer ailemizdeki çocuk hakkında konuşuyorsak arkadaşlar, Kılıçların Prensi normal şartlarda ne demiştik? Öğrenci arkadaşları ve çocukları sembolize eder demiştik. Öğrenmeyi sever bu çocuk arkadaşlar. Dile yatkındır. Yani daha doğar doğmaz artık dille alakalı bir şeylere yönlendirmeye başlayabilirsiniz çocuğunuzu. Karşımızdaki kişinin özelliklerine entegre edersek bu kartın özelliklerini ne diyebiliriz? Meraklı kişidir. Arada huzursuzluk çıkartabilir. Akıl enerjisi yüksektir. Manipülatif özellikleri yüksektir. Dil bilebilir. Bir veya daha fazla dil bilebilir. Aynı zamanda öğreniyorsa bile çok çabuk öğrenebilir. Dil öğrenmeye yatkındır. Fakat bazen dikkatsiz olabilir. Aynı zamanda da birazcık da aşk konularında, iş konularında tecrübesiz bir arkadaştır. Başka ne diyebiliriz bu kişiyle alakalı? Arkadaşlar çoğunlukla bizden gençtir. Nadir de olsa bizimle yaşıt olabilir. Evet sevgili koçlar, sizler için 5-11 Şubat arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.